Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba İşkolik programı izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere İzmir Konak'tan sesleniyoruz ve bir lezzet durağı ile beraberiz. Nom Nom'a konuk olduk ve yanımızda firmamızın sahibi Ekrem Bey var. Bakalım bu lezzet durağından bizlere ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Ekrem Bey merhabalar.
Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Sizler nasılsınız?
İyiyiz, teşekkürler.
Ee, öncelikle efendim Nom Nom olarak hani sizlere çok teşekkür etmek istiyoruz. Bizleri burada misafir ettiniz ve ağırladığınız için çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim tekrar. Ee, Ekrem Bey, ben buradaki bu güzel lezzetlerden bahsetmeden önce ekran başındaki izleyicilerimize Ekrem Bey'i tanıtmak istiyorum.
Hı hı.
Ekrem Bey kimdir ve sektörle tanışma hikayeniz nasıl oldu?
Tabii, seve seve. Ben Ekrem Elmas, bin dokuz yüz seksen dört İzmir doğumluyum. Ee, yaklaşık bir sene önce iki ortağımla beraber, Muhittin ve Kerim.
Buradan selamlarımızı gönderelim Muhittin Bey'e, Kerim Bey'e.
Ee, tabii ki. <laughs> Ee, onlarla beraber bilişim sektöründe çalışırken, biliyorsunuz bilişim sektöründe insanlar genelde ofiste kapalı yerlerde çalışıyor ve sürekli, evet, tabii dışarıdan yemek söylüyoruz sürekli.
Monoton bir hayat oluyor aslında. Evet.
Ee, şey yaparken kendimiz alternatif bir lezzet arayışına girdik ve aklımıza böyle bir fikir geldi. Keşke dedik insanların istediği malzemelerden istediği sandviçi oluşturabileceği bir yer olsa, biz de oradan sipariş versek dedik. Sonra dedik kendimiz neden yapmıyoruz bunu?
Evet.
Oturduk, hani fizibilitesini yaptık. Gayet güzel, akla yatkın geldi.
Evet.
Ve e, işimize devam ederken bir yandan böyle bir girişimde bulunduk.
Yani sektördeki açıklığı da kapattınız aslında. Yani İzmir'in de İzmir'de de yok aslında yani.
Tabii bir nevi İzmir'de aradık, yani böyle bir şey bulamadık. Tabii İstanbul'da var çeşitleri ama İzmir'de böyle bir yer olmadığı için evet.
Evet, bu açıklığı artık giderdik diyelim.
Hı hı.
Biraz da Nom Nom'u tanıyalım efendim. Burayı kaç yılında kurdunuz ve buraya gelen konuklarımız, misafirlerimiz ne gibi hizmetlerle karşılaşıyorlar?
Hı hı. Yaklaşık on ay önce e, hayata geçirdik fikrimizi.
iki bin on altıda kurulduk.
iki bin on altıda evet.
Evet.
Ee, insanların gelip dilediği malzemeyi seçip kendi damak tadına göre lezzetler oluşturabileceği bir sandviç dükkanı. Bunun dışında hazır menülerimiz de var. Hazır menülerimizi de zaten insanların e, daha çok tercih ettiği malzemeler üzerinden kurguladık. Ee, onun dışında taze sıkma meyve sularımız var.
Evet.
Ee, meşrubatlarımız var.
Evet. Neler var peki ya burada? Macar salamı var, e, zeytini var.
Tabii o konuda biraz titiz davranmaya çalıştık. Çünkü biliyorsunuz hani genelde İzmir'de karışık sandviç, kumru gibi şeyler var.
Evet. Özgü.
Ee, ama hani büfe tost, e, nasıl diyeyim?
Aslında fast food'un e, alternatifini yarattınız burada.
Evet, evet bir nevi öyle ama şarküteri konusunda özellikle titiz davrandık. Dana but jambonumuz var, rozbifimiz var, e, hindi fümemiz var, Macar salamamız. Onun dışında yaklaşık altı çeşit peynirimiz var ve e, başka kuru domates gibi çeşitli malzemelerimiz var.
Evet. Yani aslında A'dan Z'ye burada her şey var diyebiliriz bu noktada.
Tabii.
Hizmet sektöründesiniz burada ee, Ekrem Bey. Yapılabilecek hatalar da ciddi sonuçlar doğurabilir. Hani sizin de vardır kriterleriniz, olmazsa olmazlarınız.
Tabii. Tabii.
Ee, öyle ama hepimiz her şeyden önce müşteriyiz. Yani gittiğimiz zaman başka yerlere onların hatalarından veya iyi yaptıkları şeylerden ders çıkartabiliyoruz.
Yani şunu yapıyorsunuz. Siz de bir hizmet almaya gidiyorsunuz. Ne bekliyorsanız aslında burada onu uyguluyorsunuz.
Ee, Her şeyden önce güler yüz, temizlik ve hız.
Çok önemli değil mi?
Özellikle yemek konusunda e, insanlar saatlerce beklemek istemiyor.
Sağlık.
Biz de o yüzden elimizden geldiğince hızlı hazırlayıp göndermeye çalışıyoruz ürünlerimizi.
Evet, sadece buraya gelmemiz de, de gerek kalmayabiliyor zamanımız yoksa paket servisiniz de var.
Tabii, tabii aslında ağırlıklı olarak paket servis çalışıyoruz ama onun dışında dışarıda güzel masalarımız var. İzmir'in havası da biliyorsunuz güzel genelde.
Evet.
Ee, dükkanımıza da bekleriz her zaman.
Kesinlikle hedeflere ulaşabildik mi? Yani e, bir sene önceye dönelim. Buraları hayal ediyor muydunuz?
Hı hı. Ee, aslında bir senelik bir hedef koymuştuk kendimize. Şu an yaklaşık yüzde doksan yüzde doksan beşine ulaştık gibi. Çok az bir şey kaldı. Ee, bir seneyi doldurmadan da ona ulaşacağız gibi duruyor. Ama uzun vadeli tabii daha büyük hedeflerimiz var. Şube sayısını arttırmak gibi.
Değil mi? Aslında şimdi ben söyleyecektim.
Onlar, on, onları da inşallah gerçekleştireceğiz önümüzdeki sene.
Neden şubeleş? Ama tabii zamanla olabilecek şeyler.
Tabii ki.
Değil mi? Kaliteden de taviz vermemek gerekiyor.
Kesinlikle.
Çünkü sağlık.
Öncelikle yani merkez şubemiz olan bu Alsancak şubesinde şey yapıp öğrenip işi daha sonra İzmir'in daha çeşitli yerlerine şubeler açma gibi planımız var.
Evet, burada aynı anda kaç kişi ağırlayabiliyorsunuz?
Aynı anda sekiz kişi ağırlayabiliyoruz şu anda.
Evet.
Onun dışında üç tane çalışanımız var.
Üç tane çalışan. Bölgede istihdam da sağlıyoruz bakmış olduğumuz zaman.
Evet.
Bunları da ekran başındaki izleyicilerimize buradan hatırlatmış oldum.
Hı hı.
Biz herkesi bu aile yerine davet edelim. Hem ekran başındaki izleyicilerimizi hem de İzmir'i hem de İzmir'i ziyaret eden bütün herkesi.
Her zaman bekleriz İtalya Sokağı.
Çok sağ olun efendim. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Teşekkürler.
Çok sağ olun. Evet, İşkolik programı izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere İzmir Konak'tan seslendik ve şüphesiz sektörün marka ismiyle beraberdik. Nom Nom'a konuk olduk ve bu lezzet durağından aktaracaklarımı şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz. Hoşçakalın.